İstanbul Fenerbahçe Stadı, Fenerbahçe ve Trabzonspor kaptanları Oğuz, Kemal kale için şans diliyorlar. Rıdvan görüntüde, yedek olarak soyunan Rıdvan Trabzonsporlu Hamdi ile kucaklaştı ve karşılaşmada ilk atak Hami kovalıyor. Soczynski var karşısında. Dışarı giden topu izliyoruz. Gerson, Semih karşılaşmada ikinci dakika ortasını yapıyor. Aykut vuruyor ve gol. Fenerbahçe ikinci dakikada attığı bu golle bir sıfır öne geçiyor. Fenerbahçeli futbolcular Ümit, Tanju, Aykut sevinç içindeler. Taraftarlar öyle. Fenerbahçe bir sıfır önde. Golü tekrar seyrediyoruz. İşte Semih. Aykut çok iyi takip ettiği topu filelere gönderiyor. Karşılaşmanın ilk yarısında Fenerbahçe üstün bir oyun sergiliyor. Turan. Kemal uzaklaştırdı, Soner. Turan tekrar Ümit. Orta. Göğsüyle durduruyor. Şut ve gol. Aykut. Evet, on beşinci dakika Aykut'un mükemmel hareketlerini seyrettik. İşte sevinç içindeki futbolcular Gerson, Semih, Aykut. Bu Aykut'un güzel golünü tekrar izliyoruz. Önce göğsüyle yumuşatıyor, sonra vuruyor. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Köşe vuruşu kullanıyor Trabzonspor. Engin yumrukla uzaklaştırıyor. Ünal topla buluşuyor. Dakika elli dört, şut ve gol. Ünal'ın golüyle Trabzonspor golünü buluyor. Dakika elli dört, gol Ünal. Tekrar izliyoruz. Trabzonspor için bir umut golü. Oğuz'un pasında Aykut ve Tanju. Tekrar Oğuz. Oğuz şutunu atıyor. Petronovic. Tanju tamamlıyor kafayla gol. Dakika yetmiş üç sevgili seyirciler ve Fenerbahçe üç bir öne geçiyor. Gol Tanju. Büyük sevinç yaşıyor Fenerbahçeliler. Tekrar seyrediyoruz. Petronovic kurtarıyor. Tanju iyi takip ettiği topu filelere gönderiyor. Oğuz'la gelişen bir başka Fenerbahçe atağında Rıdvan Petronovic topu dışarı gönderiyor. Trabzonspor ataklarında şimdi topla buluşan Ogün, Orhan şutunu atıyor. Hamdi vuruyor, out. Oğuz, Rıdvan koşuyor. Bu pozisyonda Trabzonsporların offside itirazları oldu. Tanju, Petronovic çıkıyor ve sonuç gelmiyor. Tekrar Oğuz. Uzun bir pas. Rıdvan. Oğuz'un bu güzel pasını aynı güzellikle götürüyor ve Fenerbahçe'nin dördüncü golünü atıyor Rıdvan. Yeşil sahalarda topla buluşan Rıdvan golle başlıyor yeniden futbol yaşantısına. İşte Rıdvan'ın golü, Fenerbahçe'nin dördüncü golü. Ve karşılaşmayı Fenerbahçe dört bir kazanıyor.
Rıdvan, Türk futbolu adına herkes tekrar büyük bir sevinç duydu yeşil sahalara döndüğün için ve iyi de bir başlangıç yaptın. Duygularını öğrenebilir miyiz?
Şimdi o kadar iyi takımımız ki hakikaten çok iyi oynuyorlar. Ben sadece yani olayın esprisi oluyor, yani son dakikalarda oyuna girdim. Tabii zaten bizim takımımızda süratli oynadığı için ben de ilk kez bu sene süratli oynayan bir Fenerbahçe takımında oynadım. O yüzden benim işim daha da kolaylaşıyor. Arkadaşlar da çok yardımcı oldular. İnşallah biraz sakatsız belasız sezonu bitiririm.